Hoşlanmıyorum senden.
Niye, ben kötü biri miyim?
Hayır.
Ne için hoşlanmıyorsun o zaman benden? Ha? Karı gibi küpe takmadığım için mi? Hı?
Yeter artık.
Gitme gitme, dinle.
Yeter.
Sevdiğim mi adam gibi sevdiğim için mi ha? Delikanlı olduğum için mi?
Denemekten vazgeçmedim hiç. Günahların doruklarında, en umutsuz halimde bile ben isyan etmedim yaradanıma. Utanmadım, sıkılmadım rap, tek sanatım ellerimde bak. Yazdım yine en derininden, her gönülde bir tahtım var. Bir gün sen de duyarsın elbet, bir yerlerde rastlayacaksın. Kurşundan beter bu sözler ciğerlerine saplanacaktır. Kulaklarına pamuklar tıka, bedenini yerlerin dibine göm. Yasin'den kaçarak gittin, narkozdan kurtulamazsın. Farkın var mı ki sürtükten? Çok geldi bana bu küslükler. Sen gibi kaç tane unuttum maziden hep çöplükte. Git karıştır etrafı, sağ buldukların anlatsın sana kaç kere bahsettim bunlardan. Hiç aklın almaz lan aptalsın. Çatladım lan hırsından, sana değmez. Ben de bilirdim canımlı sicimli konuşmayı ama boş ver. Tatlı bir tecrübe saydım kendime, bu da benim payım. Her şeyi yemin eden insanların, bıktım lan yalanlarından. Gözlerimde kinler vardır, sözlerimde imalar.